Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sizinle uygulama nasıl yüklenir arkadaşlar, onu e, sizinle beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın, mesela Google Google'ı sildik arkadaşlar. Bakalım bir daha nasıl yükleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ayarlar nerede? Ayarlar, ayarlar, ayarlar. Arkadaşlar, ayarlar burada. Ve buradan da e, bakalım. O, evet, uygulamalara giriyoruz arkadaşlar. Evet, uygulamadan Google'ı bulacağız. Evet arkadaşlar, Google neredesin? Evet arkadaşlar, şu an arıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Google arkadaşlar burada ve nereye bırakacağız arkadaşlar? Bir tane. Evet, şimdi arkadaşlar Google e, yüklendi. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu kanalımıza. Eğer like ederseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu videoda en az ee, bin like istiyorum. bin like gelirse bu videodan devam da gelecek demektir arkadaşlar. Evet, mesela YouTube e, falan silindi ve uygulamalara girip e, böyle e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.